Dostlar, hamınıza salamlar. Mən Cəfər, P U B G Mobile'in yepyeni bir bölümü ilə hamınızı xoş gördük. Bəli, əziz izləyicilər, bugünkü videomuz P U B G Mobile Troll serisinin beşinci bölümü ilə hamınızı, daha doğrusu videoma xoş gördüm.
Hoş bulduk canım.
Bəli, əziz izləyicilər, dedim artıq bu serilərin bölümlə gəlsin. Üçüncü bölümdə demişdim ki, e, artıq bölümlərlə gələcək. Video başlamışdan qabaq səndən xahişim odur ki, bu videoya ən azı Ramazan ayına özəl iyirmi e, like gəlsə, belə videoların daha daha çox e, necə deyim, bölümləri çəkiləcək. Onda gəlin astadan keçişimizi edək.
Okay.
Evet, şarj olmuyor telefon, haberiniz olsun.
Okay.
Tamam lan, lan geceye şarjı doldur lan, seninle konuşacaklarımız var ha.
Oy, gece,
İnşallah telefonu bir çocuk oldu ama.
Gece bir şeyler oluyor.
Baba, Kumsal.
Videosu gelir mi?
Abi,
Furkan abi beni de alırsın sonra arama işiniz bitince.
Ya bundan sonra gelirler.
İnşallah,
Ya bundan anlamadan sanmarım ki. Abu. Ayda attılar e. Niye atırsınız? Merhaba. Merhaba. Nasılsınız? Ramazanınız mübarek.
Aman koyayım, ses şeyi kullanıyor.
Nasıl?
Ne bileyim. Kötü.
Ne kötü?
Gerçek. Sevmiyorum ben.
Neyi sevmiyorsun abim? Ya attı. Üf, belə olmuş uşaqlar Azərbaycan'da. Attı. Merhaba. Sesim geliyor mu? Merhaba. Orada bir uşaqlar sözü. Merhaba.
Geldin. Merhaba.
Nasılsınız?
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi misiniz? Alo.
Gelip
Uşaqlar söz söylüyor. Onunla çıktım. Başka başka başka. Hayda.
Yo yo yo. Oo, Ermeni yok, Ermeni.
Իմ ջոգելով հայ կլինի։
Ալո։ Ռոբերտի հետ եմ։ Յո, բա։ Կարևոր չի։ Զանգել եմ ասեմ, որտեղ ենք ինչ։
I'm Armenian food.
Edvenim.
Merhaba, merhaba.
Edvenim.
Nasılsınız?
Edvenim.
Niye atırsınız? Mən nə danışım bunlarla? Ayda. Merhaba, sesim geliyor mu? Ya. Merhaba.
Esselamu aleyküm.
Merhaba.
Aleyküm.
Ya küfür etme ya.
مين
Gönder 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 hiç gönder.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aynen aynen paraya pezevenk.
Merhaba.
Nasılsınız?
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ya hoş geldin.
Teşekkür ederim. Efendim?
Hoş bulduk diyorum, hoş bulduk.
He, ne yapıyorsun?
Ha.
Nasılsın?
Hiç.
Çıkar çıkar kızın biri İslam'ı kabul etmesin. Çıkar.
Ramazanınız mübarek olsun.
Şunların birini at lan. At lan şunları. Amin at at şunları at kız çağıracağım at.
Tamam dur.
Kız oyuna girecek at.
Amin. Aleyküm selam.
Ya niye atıyorsunuz? Dede dede ha tamam hala var. Merhaba, sesim geliyor mu?
Allah'ım yarabbim.
Ramazanınız mübarek. Ya bir tane bayramdı, bayramı bile tebrik edebilmirik. Hayda, ben ne niye başka? Ramazanınız mübarek olsun, merhaba. Ramazanın mübarek.
Ne oldu lan?
Ya bayramını tebrik ediyorum ya. Bayram bayram.
Ne diyorsun?
Senin de kutlu olsun.
Ha? Yürü. Yürü lan.
Qəşəng uşaqlar, qəşəng. Like'lar basırıq da uşaqlar. Məzələnirik. İndi bilmirəm, söyürlər, söymürlər. Valla, nə deyim mən? Aha. Bu arada uşaqlar, burada bir rəhli şeylər gedir də, o da olmayacaq. Çünki onda videonun kalitesi düşür. Eləməyəcəm də onları. Elə normal məni belə görəsiniz. Merhaba. Alo.
Start the match.
Yok ya, ben oynamıyorum. Ee, uşaqlar biraz da tapaq. Bir dənəsiyle, iki üçü ilə məzələnək etdik. Merhaba.
Ses ne la?
Nasılsınız? Attılar. Deyir səs nədir ya? Merhaba.
Aleyküm.
Sağ ol, sağ ol. Uşaqlar biraz burada səs aldım çünki telif yeyə bilərik. Hı-hı. Merhaba.
Selam, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Merhaba.
O ses kimden geldi?
Benden abi.
Ben bunlara inanmıyorum.
Yine şunu bir atar mısın? Vallahi sonra çekilmiyor böyle.
Abi ya neden atıyorsunuz ya? Uşaqlar bir videomuzun da
Onda belə gəlirik. Deyir abi ya bu nəysə də o sözü demək istəmirəm. Deyir onu atar mısın? Yəni niyə də, yəni bir səsdir də, yəni səsdən yana sən niyə tıncığırsan ki? Bəlkə həqiqi həyatda da belə bir insanın səsi var. Bəli dostlar, bir videomuzun sonuna da belə gülər üz olsun Ramazan ayında. Heç kim küsürlü olmasın, küsürlər barışsın. Novruz bayramına da yaxınlaşırıq. Bu videonun sonuna qədər izləyirsənsə dostum, get mənim videomu izlə. altmış U C hədiyyə martın iyirmisində son e, deməli üç iki iki gün qalır. iki, e, bir həftəyə yaxın gün qalır. Get altmış U C qazana bilərsən. Demə ki az bir məbləğdir. altmış U C çox məbləğdir. Get, sən də qazana bilərsən. Onda uşaqlar sonumuz da belə olsun. Sağ olun.